Selam arkadaşlar, yeni videoda karşınızdayım, bir video Excel birlikte. Steam ee, Idle Master'da Steam'de bug oluyormuş. Yani hmm, Steam kart hakkınız kalmadı ya da hesaba giriş yapamıyorsunuz ya da diyelim hemen şöyle bir hesabınızdan çıkalım. Şunu da olur. Oturumu kapat diyelim. Oturumu aç dediğinizde sizi otomatik olarak şuraya yönlendirecek. Evet, buraya. Tam da buraya Session I D ve Steam Login Secure. Dostlar, öncelikle bunun çözümü ne? Bu hatayı neden alıyoruz? Neden önceki gibi değil? Bunu araştırdım ve sizin için buldum. Merak etmeyin, bu konu hiçbir yerde yok. Kendim buldum, araştırdım. Size bu konuda yardım eden kimse yok. Ben Opera'dan yapacağım. Bakın, size de Opera'yı tavsiye ediyorum. Bakın, Opera'yı tavsiye ediyorum. Ben Opera'dan yapacağım. Bunun Google'dan çözümünü bilmiyorum. Hatta biliyorum ama Google kullanmıyorum. D C'ye gelin, zaten görürsünüz. Size yardım ederler. Google kullanan dostlarımız da var. Onlar size yardım edecektir. Hemen nasıl videomuza başlayalım. Ve bu arada D C linkimiz açıklama kısmında bir anladığınız bir yer olursa gelebilirsiniz ve Steam e, grubumuzda açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Hemen nasıl videomuza başlayalım. Şimdi ilk önce Session I D kısmına nickimizi yazacağız. Yani nickimizden kastım buradaki gördüğünüz nick'i yazacaksınız. Yazdık. üç nokta Turan üç nokta. Tabi siz buraya kendi isminizi yazacaksınız. Şurayı isterseniz silin, isterseniz silmeyin. Sildim ben burayı. Şimdi ben sesi, e, Steam Login Secure kısmını giriyorum, girmiyor. Giriyorum, girmiyor. Giriyorum, girmiyor. Giriyorum, girmiyor. Giriyorum, kabul etmiyor. Şimdi buraya dostlar Steam yazıyorum. Bakın siz de benim ya-, yaptığım gibi yapın. Steam'e hoş geldiniz yazıyor. Tıklıyorum. Ses seviyemize bir bakayım, tamam. Şimdi <clears throat> Steam'e girdik. Şimdi dostlar, isterseniz siz oturumu kapatın. Tekrardan giriş yapın. Bakın. Ee, oturumu ya-, tekrar giriş yaparken deyin ki beni hatırla seçeneğini tıklayın ve sağ üstte burada bir aşağı bir şey ince kaydede tıklayın. Bu kadar. Ve size her bakın, e, Steam Login Secure kısmına bakın. Secure mi nasıl okunuyorsa işte Steam, Steam Login diyeceğim ben. Steam Login kısmına o kodu giriyorsunuz ama hata veriyor. E, kod aynı kod. Dostum şöyle yapacaksın. Diyelim girdin sabah aynı hatayı verdi. E, hata verdi. Hatayı kapattınız. Bu çalışıyormuş gibi gösteriyor ama kart hakkınız kalmadı diyor. Evet, bunu biliyorum böyle bir şey olacağını. Ve bu arada şunu da göstereyim. Diyelim yaptınız. Ee, üç nokta üç nokta diyelim. Buraya bir şeyler yapıştıralım. Bakalım olacak mı? Kabul etti mi? Evet. Böyle de bir hata da verebilir. Ya da bunun yerine e, çalışma tamamlandı kart hakkınız kalmadı da yazabilir. Ben şuraya tekrardan üç nokta üç nokta yazıyorum. Eğer böyle girdiğinizi düşünüyorsanız tekrardan diyorum bakın. Buraya Steam yazın.
Steam'i yazdıktan sonra ise dostlar Steam'e hoş geldiniz yazıyor. Tekrardan tıklayın. Bu sizin otomatik olarak zaten hesabınıza girdiğinizde varsayıyorum ve beni hatırlayı seçtiğinizi sanıyorum. Bunu yaptıktan sonra ise kolay kurulum kısmına geliyorum Opera'da. Tabi sizde bu ayarlar kısmı da olabilir. Tam tarayıcı ayarlarına git. Siz bunu bu arada bunları takip ederek de bulabilirsiniz. Sonra sağ üstten çerezler yazıyorum. Bakın çerez yazıyorum. Siz çerezler de yazabilirsiniz. Çerez de yazabilirsiniz. Orası size kalmış. Çerezler ve diğer site verileri. Bu kısma geliyorum. Üçüncü taraf çerezler özel modda engelli. Bakın buraya girdiniz ya. Burayı artık kapatabilirsiniz. Ee, tekrardan söylüyorum. Steam'e girin, eğer hata veriyorsa tarayıcıdan girin ama. Tarayıcıdan şöyle Steam yazın girin. Bu kadar. Steam yazın. Bu sizin login security'nizi yenileyecek dostlar. Steam ne yazık ki böyle bir şey yapıyor. Ee, her gün e, kodunuzu değiştiriyor artık. Her gün kodunuz değiştiği için de yeni yeni kodlar türetiyor. Yeni yeni kodlar da artık e, bunu girmek zorunda olduğunuz için bu sizin eski hesabınıza bağlanıyor ve diyor ki kart hakkınız yok. Kart hakkınız yok. Bu kadar. Hesap doğru ama kart hakkınız yok. Böyle hatalar da veriyor. Şimdi Steam login kısmına geliyoruz. Bunu silin isterseniz, silmeyin, ben sileceğim. Buraya nickinizi yaz-, yazdınız. Hepsi büyük, hepsi küçük. Tabi sizin nickiniz nasılsa o şekilde yazın. Bakın atlamayın. Başta boşluk ya da space'dir, odur budur bırakmayın lütfen. Şimdi buraya Steam yazıyorum dostlar. Bakın hepsi küçük, Steam yazıyorum. Aşağı iniyorum. Ya Steam Community'de, bak Steam Community'de var. Tıklayalım. Steam Login Secure diyor dostlar. Steam Login diyeceğim ben, tekrardan <laughs> söyleyeyim. Steam Powered, e, tabi buradan bir tekrardan geri diyorum. Steam Powered çünkü bazen bug'a girebiliyor. Burada da Steam Login var. Şimdi hangisini deneyeceğiz? Dostlar şimdi hepsini teker teker deneyeceğim. Tabi bana burada yine sansür işi çıktı biliyorum. Ne yazık ki bu işi sevmiyorum, şu sansür işini. F on bire basıyorum. Ee, çünkü birazdan sansür atacağım. <clears throat> Şimdi dostlar burayı açıyorum. Aşağı indim bir tık. Sonra bakın şu kısmı kopyalıyorum. İçerik kısmını kopyalıyorum. C T R L C ya da sağ tık kopyala da yapabilirsiniz. Sonra buradan şimdi bak bunu kapattığım için olmadı. <clears throat> Ne yapsak? Ben hemen videoyu durdurayım. Ekranı büyük ekrandan bir çekeyim. Çünkü sansür atmakla uğraşmak istemiyorum. Evet, büyük ekrandan aldım ve geldim. Şimdi Steam Login kısmına tekrardan geliyorum. Buraya bunu yapıştırdım. Kodumuzu yapıştırdım. Kod bu arada daha da uzun, merak etmeyin. Ee, ve bu arada bunu sansürlediğim için bana söyleyenler olmuş. Dostum bu senin şifrenden daha kıymetli bir şey. Yani bu <laughs> git şifreni ver ama bunu verme. Bu o kadar kıymetli bir şey. S-, burayı boş bırakın. Güncelle diyorum.
Girdiğiniz veriler geçersiz, lütfen tekrar deneyin. Evet, bu hatayı bekliyordum. Çünkü Steam Community'den denedik. Ve bu arada bakın, ben de Steam Community'den olmadı diye Steam Community'yi atlamayın. Bir başka e, Steam şeyde de Steam Powered'da da olabilir. Hemen oraya geliyorum. Tekrardan nickimi yazıyorum. Ben şurayı tekrardan siliyorum. steam powered nokta com. Tabi e, bu yüzden çıkır yapma amacımı anlamışsınızdır. Evet. Ve tekrardan geliyorum. Bunu şuradan kopyalayayım. Neyse, size alt kısmı göstermeyeyim. Bu şekilde kopyalayayım burayı. Şuradan bir geri tuşuna dokunalım. Evet. Steam login kısmına geliyorum. Tekrar bakın, bunlar farklı kodlar bu arada. Yapıştırdım. Güncelle diyorum. Otomatik olarak oldu. Tüm olay aslında buydu. Yani tekrardan Steam'e giriş yapmanız gerekiyor. Size bu her hatayı verdiğinde her gün Steam'inize giriş yapın. Burayı kapatın. Steam'inize giriş yapın. Steam'ine giriş yaptıktan sonra ise Steam'inize giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra ise e, login kısmı zaten otomatik olarak yenileniyor ve bu sizde artık kart kasma hakkınız kalmadığı gibi sorunlar çıkarmaz karşınıza. Emin olun. Videoyu ufaktan bitirelim ama bitirmeden önce katılan dostlarımıza bir teşekkür edelim. Ondan sonra videomuzu ufaktan bitirelim. Ve like atmayı da unutmayın bu arada. Bakın, sizin için çekiyorum bu videoyu. Yani sizin beğenmeniz için çekiyorum. Yani size yardım ediyorum. Bir like atın, abone olun. İsterseniz katılarak abone ol, kat, yani bana destek olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. En aşağı limitimiz iki buçuk lira. En yüksek limitimiz altmış liraydı galiba. iki buçuk liralık da benim gözümde aynı, altmış liralık da benim gözümde aynı. Öncelikle bize katıldıkları için E T S iki M P, Report Page, Öğrenci Kral, Hidrozen F M M, H D Öğrenci Kral, Kayseri Mansı Öğrenci Kral, hala bir mantı bekliyorum. Oğuzkan Öğrenci Kral, Mert Gürgen Öğrenci Kral, Eren A F K Kral, Carnifex Öğrenci Kral, Leos Öğrenci Kral, Kafadarlar Oynuyor Öğrenci Kral, Hipnoz S R C, Hipnoz Kral, Kuzey Öğrenci Kral, Muhammed Furkan Tarih Hocası Öğrenci Kral, Velişekus Prime Öğrenci Kral, Hüsnü Öğrenci Kral, Ben Öğrenci Kral, Edik Öğrenci Kral, Azimingo Öğrenci Kral, Sikrim Kankam Kral, Zor Bey Abi Turan, Kerim Bilgi Öğrenci Kral, Baymetöblü Kral ve Scofield Öğrenci Kral. Hepsine bize katıldıkları için sonsuz ama sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Hepsinin kesine bereket. Siz de bu şekilde katılarak e, videoda isminizi öne çıkarabilir. Hatta daha fazla ayrıcalığı da edinebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun bu kadardı. Beğenip abone olmayı, like, bildirimleri, bildirimleri de açmayı unutmayın. Şunu da belirteyim. Gidin kendinizi görünmeze alın kart kasıyorken bakın şuraya tıklayın. Görünmezliğim bu kadar. Zaten buradan geri çevrim için alabilirsiniz. Sadece bunu kart kasarken yapın lütfen. Abone olmayı, like, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.